من السماء بما كانوا يفسقون. ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? <laughs> Arkadan ikinci bir Eymen Buğra geliyor. Hoş geldiniz. Hoş bulduk anne. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Zaten gördüğünüz uyandık. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi kahvaltıyı toparlayacağım. Şansımıza da tam yani iki gözleme yaptım. Çocukların iki tane de bizim yaptım. Son iki tane daha yapacaktım. Elektrikleri <laughs> kapattılar. Çalışma var ama sıkıntı değil. Evet, şimdi ben dediğim gibi mutfağı toparlayacağım. Sonra günlük ev işlerimizi yapacağız. Birkaç gündür video gelmedi biliyorsunuz zaten. Evde kocaman bir kış temizliği yaptık. Bu arada yani ben Instagram'da bütün detayları paylaştığım için sanırım burada daha söylemedim. Annemler gitti arkadaşlar. 3 gün oluyor gittiler. Evet, bir hafta kaldılar. Yani Enise'nin okulu başladığı için dönmek zorunda kaldılar. Çok çok güzeldi. Zaten söylemiştim bir önceki videoda çok fazla çekim yapmadım. Daha çok böyle evde beraber vakit geçirdik. Ben de birazcık böyle kırkım çıkana kadar bunun keyfini çıkarmak istedim açıkçası. Bu arada kırkımız çıktı. <laughs> Birkaç video sonrasında Meyra'mızı da göstereceğim. İnşallah onun videosunu editleyeceğim. Bir de hani birazcık hafif şeyliği vardı, kırgınlığı vardı. Geçiyor çok şükür. Hani onu da geçmesini bekledim. Biraz toparlansın istedim.
Öyle yani, evde güzel bir kış temizliği yaptık. Camlardan, kapılardan, yerlerden, duvarlara kadar her yer mislendi. Her şey yıkandı. Bir de bizim biliyorsunuz bir tuvalet eğitimimiz vardı. Halılar aslında çok uzun zaman olmadı alalı. 1,5 ay falan olmuştur değil mi Burak?
Evet abi.
Ya da 2 ay. 1,5-2 ay olmuştur. Ama işte tuvalet eğitiminden yaşanan birkaç kaza sonrasında artık dedik onları da yıkanmaya verelim ki o şeylik gitsin. Öyle yani, onlar da gitmiş oldu. Evet. Ev mis gibi oldu.
Güzel cam sildim ama he.
Burak, camlar Burak'ta zaten. Hatta Burak yaparken, camları silerken böyle biraz çekti. Onları da koyayım. Belki motive olanlar olur. Onları koyayım. Sonra benim
He, iyi motive ederim ha.
<laughs> günlük işlerime geçelim.
Gençler ben cam temizliğine başladım. Ay dur açmayayım şimdi. Hatta şöyle yapayım da ışığım kötü olmasın. Şimdi gençler şöyle bir tane su hazırladım. Bu kirli suyu. Yani camın dışarıdan kirli olan her yerini bununla siliyorum. Mermeridir, pimapenleri, camlarıdır. Kirini bununla alıyorum. Sonra da şöyle fısfısım var. Cam temizleyicisi. Bir de ilbays bezim var. Bununla da tertemiz dış ve içini temiz olarak siliyorum. İç zaten temiz. Yani öyle çok kirlenmiyor. Dışın pisliğini aldıktan sonra içten dıştan bununla temizliyorum. Pimapen arasını da en güçlü ayarla böyle fış çekip o pis dışarının pisini silme beziyle iyice oraları silip tertemiz yapıyorum. Evet, hadi başlayalım bakalım.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long.
Why you keeping me waiting?
Annem sen ne kadar <laughs> güzel oldun ama böyle ne kadar tatlı oldun. Dön bakayım, dön, göster göster üstünü. Dön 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 dön. <laughs> Çok güzel oldun ama. Ya. Dur koştur. Aha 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 bak.
Oy seni yaradana kurban olurum ben. Bu ne güzellik.
<laughs> Efendim anneciğim. Evet arkadaşlar, şu an ben hazırlandım. Çocuklar da hazır. Onları Burak şimdi arabaya geçirdi. Son şeyleri kontrol ediyorum ve artık çıkıyoruz. Birkaç gündür böyle full temizlik yapınca bir çıkalım dedik. Evet, bakalım ne yapacağımızı bilmiyoruz. Belki çocuklara yönelik bir müzeye gidebiliriz. Onu artık arabada bir konuşacağız. Ondan sonra benim bir şeyim gelmiş Cepa AVM'de. Onu hemen almaya gideceğim. Öyle şeyler bakalım. Bu arada çıkmadan şöyle kombinimi de göstermek istedim. Şöyle kahverengi bir şal taktım. Şöyle bir tane yeleğim var. Bu şekilde. Buna ben genelde kemer takıyorum. Bu şekilde oldu. Şöyle çantam, beyaz kalem etek ve şöyle ayakkabılarım. Bu arada ayakkabılarım <laughs> temiz, o yüzden gönül rahatlığıyla giyiyorum. Evet, şimdi çıkalım. Şöyle çıkmışken bahçeyi de göstereyim. Biliyorsunuz burayı sürekli güncelleme yapıyorum. Çimlerimiz hemen yine uzadı. Bu sefer çok daha düzgün uzadılar ve bayağı boşluklar kapandı arkadaşlar. Yani sizler de zaten görüyorsunuz. Şurası da bu şekilde. Sonra ben aslında sardunyaları <laughs> ölüme terk ettim gibi bir şeydi. Ama yayvanlaştılar. Bayağı büyüdüler. Bir anda yine çiçek açtılar. Aslında çiçeklerin hepsi solmuştu. Ve şimdi güzel bakmaya karar verdim. Ama sanki birazcık çok bakmayınca daha düzgün büyüyorlar gibi. Sanki çok özen gösterince büyümüyorlar gibi. Şunlara bakın. Hepsi bir anda böyle şey oldu. Bakalım. Sonrasında bu arada annemin Almanya'dan getirdiklerini çok soruyorsunuz. Dur onu da şimdi şey yapacağım. Evde birkaç bir şey var anne, ama annemler çok fazla bir şey getiremediler. Sadece el bagaj hakkıyla geldiler. Annem şöyle kaktüslerinden getirdi. Bakın şunları şöyle ekti buraya. Bir de şunu yaptı bakın. Bu şekilde. Hatta şurada birkaç tane de ekti, onlardan da verecek. Bunu böyle bayağı çoğaltabiliyorum. Bakalım bunu deneyeceğim. Allah razı olsun, getirdi böyle saksılara ekti. Bir de birkaç bir şey var. Onu da eve varınca inşallah size gösteririm. Allah razı olsun valla. Hiç eli boş gelmiyorlar. El bagaj hakkı olduğu halde böyle yine bir şeyler getirdi. Sağ olsun canım benim. Evet, hadi bakalım. Bu arada burayı da gösterecektim. Bakın. Yemyeşil. Şurada mesela, şurada bak. Boşluk vardı bayağı. Şimdi bildiğiniz çimlendi. Allah'ım çok güzel. Bakalım bunu yakında yine biçtiririz. Böyle kışa kadar sürekli Böyle devam ederiz ama şu an bile ne görüyorsunuz, bayağı iyi oldu. Evet arkadaşlar, biz almamız gereken paketi hemen aldık. Şöyle Mamak Belediyesi'nin Ali Kuşçu Gökbilim Merkezi var. Oraya geldik. Bakalım böyle uzaylı muzaylı bir müze. Uzun zamandır gelesimiz vardı. Aslında Ankara'da çok güzel müzeler var. Gidesimiz var. Ama işte anca şimdi hani çocuklar işte Meyra doğdu vesaire derken ara vermek zorunda kaldık böyle. Şimdi gidelim dedik. Hep balıklara gidiyoruz. Bir farklılık olsun. Eymen Buğra şu an uzay falan, mekiği olsun vesaire çok seviyor. Bir bakalım neler varmış. <laughs> Güzel bir yere benziyordu. Şimdi bakalım. Öyle şöyle, ay vallahi burası da böyle yokuş aşağı gidiyor.
Bakalım mı içeriye?
Düşeceğim.
Hadi gelin hep beraber bakalım. Oraya çıkalım mı? Mihra.
Aha bakın şöyle bir şey var burada.
Kocaman aşkım.
He?
Baksana.
<gasps> Ay!
Ay neymiş burası? Hayatım burası da uçurum ha.
Vallahi
Öyle bir kot farkı var ki.
şuraya bakın. Kod farkına.
O neymiş bakın? Bak Mihra. Yukarı bak yukarı.
Bakalım içeride de çekmeye çalışırım inşallah.
Mihra bak yukarı bak.
Sanırım giriş buradan yani.
Vallahi bilmiyorum, bakacağız.
Biraz garip bir yer.
1, 2, 3. Kapalı olma ihtimali çok yüksek.
Öyle mi diyorsun? Ama saat 13'te açılıyormuş. Bu arada yani saatlerine bakın da gelin.
Yok 13 ama öğleden önce de açık.
Ha.
12 ile 13 arası ara tatil.
Ha tamam. İyi bakalım.
Eymen Buğra o ki? <laughs> Astronot mu? Sen de ileride böyle astronot olmak ister misin?
Git elini tut Eymen, elini tut, elini tut.
<laughs> Tamam, hadi başka bir yere gidelim.
Bak burada çok güzel bir şey var.
Ay bu neymiş? Bu uzay aracı mıymış acaba? Ha, ay oturmak ister misin?
Oturacak mı?
Oturmak ister misin?
Dur şunu alayım, bu başkasına ait.
Hiçbir şeye dokunmuyoruz ama, tamam mı?
Bakayım.
Burası da denge tüneliymiş babacığım.
<laughs>
Hadi girelim mi? Hadi bakalım, çok dikkatli olalım. Wow. Devam et. Dengede durmamız lazım, tamam mı? Ay, ay dönüyor, ay. <laughs> Hadi buradan inelim mi?
Evet, sonra bir daha yapalım.
Hayatım o tarafa geleceğiz, bekle. İn aşağıya. Ne yapacağız biliyor musun? Uzaya bakacağız, yukarı. Eymen, bak yukarıda bulutlar var ya. Bulutların daha üstünde de uzay boşluğu var, biliyor musun?
Geldik mi birazdan?
Evet, çok uzakta.
Geldik mi birazdan?
Gezegenler çok uzaktalar.
Oraya gidemeyiz annem.
Evet, anca buraya kadar çıkabiliyoruz biz.
Anne, biraz o zaman ki ben birazdan gelecek mi o zaman ki?
Evet. Bilmem, acaba biz uzay mekiğinin içinde miyiz? Yoksa biz mi uçacağız?
<laughs>
Yok.
Uçalım mı?
Hayır, abi uçacağım birazdan.
Abi uçsun, tamam. Ama şimdi gündüz ya çok gözükmez babacığım. Böyle bakalım biraz, manzaraya bakalım, gidelim sonra, tamam mı?
Ama gitmiyorum.
Ne yapacağız burada, bekleyeceğiz mi böyle?
Evet.
He?
Eymen çok sevdi burayı.
İyi, bekleyelim burada.
Ama sonra gidelim.
Tamam canım, sen ne zaman istersen o zaman gidelim, tamam mı?
Evet arkadaşlar, biz çıktık. Çok güzel bir yer.
Evet.
Sadece küçük çocuklara göre bence değil.
Evet.
Yani orada mesela aletler oluyor. Buradaki rehberler onları çalıştırıyor. Mesela şu an 3 tane grup okuldan vardı. Onlara çalıştırdılar falan ama biz pek şey yapamadık. Tabii çocuk da o şeylere katılamadı. Çünkü tabii ki okul öğrencilerine gösteriliyordu. Ama dediğim gibi güzel bir yer ama daha çok böyle ilkokul çocukları için yani tavsiye edilir. Gelip böyle şey yapıyorlar. Bir de randevuyla geliyormuşsunuz. Şu an bize izin verdiler. Biz onu bilmiyorduk. İzin verdiler. Böyle bir turladık ettik. Eymen'in çok hoşuna gitti.
Geldik, 3 çocukla gelmişiz.
Aynen 3 çocukla geldik. Tabii hiçbir şey çalıştıramadık ama baktık ettik. Ben aslında en çok şeyi istiyordum. Şu simülasyon alanı var. Böyle kocaman uzay vesaire hepsini görüyorsunuz ama maalesef göremedik. Orası da kapalıydı.
Ama dediğim gibi güzel bir yerde. Eymen'in de hoşuna gitti. Şu an bayağı mutlu. Şimdi gideceğiz. Eymen burayı böyle bir kitapçıya götüreceğiz. İstediği bir kitabı seçsin diye. Bayağı çünkü şey yaptı, heveslendi etti. Bir uzay kitabı istedi ama orada fikri değişebilir bence. Farklı bir kitap da alabilir. Öyle yani. Allah'ım buradaki yokuş da. Aynen. Şimdi gidelim bakalım bir kitapçıya.
Gençler biz Kent Park'a geldik. Sultanım Meyra'yı hallediyor şimdi. Eymen Burak nereye geldik babacığım? Ne alacağız?
Kitap alacağım.
Evet, kitap almaya geldik.
Kitap.
Burada şöyle çok büyük bir kitapçı var en üst katta. Media Market'in sırasında Mudo, sonra kitapçı. Efendim?
Uçak var.
Mihra, bak nereye geldik? Mihra, bak nereye geldik? Kitaplara bakacağız, tamam mı? Hadi gelin bakalım efendim.
Ne kitap bakacağım?
Uzay kitabı bakacağız. Tamam mı? Gezegen kitapları bakacağız.
Anne nerede kitap?
Bakalım kızım. Tanıyor musun oradaki şeyleri, çizgi film karakterlerini? Ha? Sen de bir karaktersin. <laughs> Evet gençler, bakın şöyle çok güzel bir uzay kitabı aldık. Efendim, beraber okuyalım mı? Aa bak güneş, dünyamız. Ay ne kadar güzel bir kitap. Yıldızları gördün mü sen yıldızları? Bak. Yıldızlar farklı boyutlarda ve renklerdedir. Okumak ister misin? Tamam. Aa bak güneş ve gezegenler.
Canlar biz eve geldik. Hatta birkaç saat geçti. Şöyle bir kapı süsüm vardı. Onu astım. Şöyle göstereyim size. Böyle gold gold çok güzel bir kapı süsü. Şu an uzaktan böyle bakınca farklı duruyor ama çok çok güzel oldu yani. Bence şuraya bir ayrı bir hava kattı. Böyle bir de şuraya bir tablo sipariş verdik. Artık sonunda karar <laughs> verebildik. Zaten ev turunda da söylemiştiniz. Evde bir tablo eksiği var gibi. Ya şöyle bize genelde şu öneriyi yapıyorlar. Şöyle göstereyim. Şuraya bir tablo. Biz de bunu çok düşündük açıkçası. Yani hani olur mu olmaz mı? Çok da güzel bir tablo buldum. Yani hani oraya illa tablo koyacaksam hangi tablo olacağını <laughs> biliyorum. Ama sanki çok kesecek gibi, o uzunluğu alacak gibi, çok fazla detay olacak gibi. Oranın o sadeliği o yüzden hoşuma gidiyor.
O yüzden hani ondan bir vazgeçtik. Hani bakalım belki hani şu an aldığımız bir tabloyu sırf hani böyle görmek için bir bakarız, elimizde tutarız ama sanmıyorum ki biz buraya bir tablo <laughs> yapacağız. Çünkü ben bu sadeliği burada seviyorum. Daha burayı böyle aydınlık ve yüksek ve ferah gösteriyor. Şimdi zaten burada aksesuarlar falan var. Orada da bir şey olunca sanki fazla olacak gibi. Onun yerine şuraya bir tablo sipariş ettik. Şurada otururken bu alanda genel anlamda salonda olduğumuz sürece burada hemen gözüküyor. Burası size şu an şuradan bakınca biraz dar gözükebilir ama göstereyim. Burası böyle bir alan arkadaşlar ve şuraya çok güzel bir tablo sipariş verdik. Bakalım <laughs> beğenecek misiniz? Ben bayıldım görünce. Üstüne belki böyle şey aydınlatmalar falan oluyor ya, genelde tabloların üstüne yapıyorlar. Öyle bir şey de yapabiliriz. Belki yapmaya da biliriz. Şuraya da bir tane yeşil bitki istiyorum. Hani sanki bir yeşillik eksik. Bir tane de olsa bir bitki olsun istiyorum. Yapay olabilir, gerçek olabilir, ona bakacağım. Ama şey istiyorum. Hani böyle aşırı yoğun yeşil değil de böyle streliçe gibi tek tük ya da muz ağacı gibi tek tük olan bir tane böyle hoş, saksısı güzel olan bir bitki istiyorum buraya. Buraya ayrı bir hava katar, burayı daha bir güzelleştirir gibime geldi. Buradaki aksesuarı da şöyle beyazımsı aksesuarlar yapacağım. Onu da hatta beraber yaparız. Bu arada halılarım şu an yok çünkü <laughs> yıkanmadalar, zaten söylemiştim. O şekilde yani. Bakalım tablo gelsin, sizinle beraber açarız zaten. Bu şekilde Burak da bize orada yeşil çay hazırlıyor. Bu arada <laughs> çöpü oraya asması.
Evet. Ne olacak sanki?
Ay, birkaç ihtiyaç alışverişi vardı.
Evet.
Onları yaptık. Tek tük bir şeyler vardı.
Kuzum.
Ay. Ben bu arada söyledim, Meyra'nın 40'ı çıktı.
Evet.
Çıktı yavrumun 40'ı ya.
Yakında tanışırsınız kuzumla.
Evet. Videosunu falan editleyeceğim. Şey yapacağım. Göreceksiniz.
Anladın mı?
<laughs> Zaten söyledim, biraz kırgınlığı vardı.
Etrafı bakıyor.
Hani geçiyor.
Hı hı.
Çok şükür öyle doktorluk bir durum olmadı.
Evet.
Sadece hani Eymen Buğra olsun, Mihra Aksa olsun hani bir kaptılar. Hatta Eymen Buğra bir gün bir hastanedeydi bütün gün şeyden.
Evet.
Bronşitleri var biliyorsunuz Eymen Buğra'nın.
Evet.
Hemen nefes darlığı oluşuyor.
Meyra bir tek burun tıkanıklığı vardı. Onu da biz serumla açıyoruz.
Aynen, bir de o
Onun dışında
Ruşen verdiği şeyle yapmıştık.
gaz yağı, gaz yağı, gaz giderici.
<laughs> Gaz giderici yağ deniliyor ama onu her şeyi kullanabiliyorsunuz. Bu arada reklam falan değil ama gerçekten çok işimize yaradı. Çocuk bayağı bir toparladı onunla. Hiç doktor falan durumu kalmadı.
Evet.
Öyle yani. Öyle. Bu videoyu da artık burada kapatalım mı?
Kapatalım sultan.
Umarız hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun gençler.
Allah'a emanet olun.